Bir gün simsiyah bir duvar çıkar karşına. Bakarsın şaşkınlıkla. Sonra kendini görürsün. Onca senenin yorgunluğunu üzerinde taşıyan. Çökük şakaklarını görürsün. Bulanık gözlerini ve yeni yeni ak düşmeye başlamış saçlarını görürsün. Geçmişini görürsün. Bir an dalarsın anılarına. Sonra sıyrılırsın derin hayallerinden. Bana ne canım dercesine. Çevirirsin başını kendine ayna süsü veren o kara duvardan. Geçer sandın her şey. Acılar biter sandın. Anılar yalan sandın. Ak saçlar hayal sandın. Ama yanıldığını anladın. Çok geç olmadan. Çok geç olmadan.